Mehtaplı bir gecede görmüş sevmiştim onu. Her aşk gibi bunun da bilmem gelmez mi sonu. Mehtaplı bir gecede görmüş sevmiştim onu. Her aşk gibi bunun da bilmem gelmez mi sonu. Sever sever ağlar da sana deste bağlar da bir gün olur unutur. Başka aşık bulur da ona sadık olur da işte aşkın sonudur. Bunu gözün görür de sana gönül verir de sevmez işte o budur. Sevdirir de kaçarsın, beni baştan atarsın, cayır cayır yanarsın. Sevgi tatlıdır diye söylemiştiler bana. Tadını duymak için gönül vermiştim ona. Sevgi tatlıdır diye söylemiştiler bana. Tadını duymak için gönül vermiştim ona. Evvel güzel seviştik, son zevklere eriştik, neme lazım doğrusu. Bir gün biraz atıştık, kıskançlara katıştık, sordu ahiret sorgusu. Sana sevgi geçti de başka aşık seçti de kalktı Allah korkusu. Sevme sakın kanarsın, sonra beni anarsın, cayır cayır yanarsın.
Sana sevgi geçti de başka aşık seçti de kalktı Allah korkusu. Sevme sakın kanarsın, sonra beni anarsın, cayır cayır yanarsın.
Sevmek yeni doğmuş bir çocuğun bakışındadır. Sevmek billur gibi bir suyun akışındadır. Sevmek gülün üstündeki şebnemde, sevmek şefkatle uzanan bir elde. Sevmek karanlıkta ışığı görmektir. Sevmek insan yok olsa da nefes alıp vermektir. Sevmek yalnız seveni değil, seni inciteni de sevmektir. Sevmek inanarak kalpten vermek, sevmek yaşamı hissetmek, say ki cennette yer edinmek, sevmek Tanrı'ya ermek demektir.